Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber size söz verdiğim FIFA videosunu çekeceğiz. Kariyerle başlayacağım. Belki başka şeyler de yaparız. Mesela Ultimate Team. Ama daha bilmiyorum, emin değilim. Ama ilk önce bir kariyerle başlayalım. Kendimiz bir oyuncu yapalım. Şimdi oyuncumuz ön taraflarda oynayacak. Bu adam büyük gözüküyor ve bunu deneyelim. İsmini Bob Yaşlı yapacağım. Kanalımızın ismi gibi. Ya da Bob Junior yapayım. Evet, Bob Junior daha ile komik. Ama bunun ismini Bob Junior yapalım. Böyle. Numarasını ne yapsak? Kanalımızın şu anda olduğu abonesi <laughs> 99. Türk yapalım. Bir şey yapmayı unuttum. Şuradan ülkemizi hemen değiştirelim. Evet. Türkiye. Tamam. Bakalım 2004'e kadar oluyormuş. Tamam. Ağustos'ta da olsun. Ya da 23 Nisan mı yapayım? <laughs> Neyse. 20. Ağustos'ta da olsun. Şimdi bir bakalım. Bunun boyunu azıcık kısaltalım. Çünkü şu sağ taraftan görebildiğimiz gibi boyu uzun olması hiç işe yaramıyor. Küçük bir adam yapalım. Böyle iyi bence. Pozisyon. Sturm yapacağım. Yani atak deniliyor galiba Türkçelerde. Türkçe. Pek bulamadım. Tamam. Kafası. Hiç sevmediğim bölümlerden bir tanesi. Burnu çok büyük gözüküyor.
Bu iyi ya. Ondan sonra ten rengi de iyi. Gözleri de iyi bence. Kaşları azıcık böyle kalın yapalım, belli olsun. Ama saçları böyle şöyle kahverengi yapsam daha güzel gözükür bence. Burnu şöyle, o burnu tam Türk burnuna benziyor. Kötü bir şey demek istemiyorum ama tam Türk burnuna benziyor. Bakalım. Anam bu bebek burnu. Tamam, bu iyi. Ağza karışmak istemiyorum. Bunları da karışmayacağım. Kulağı şöyle yapsak ya da böyle mi yapsak? Böyle iyi. Böyle iyi. Kel mi kalsın? Saç rengini değiştirelim tabii ki de. Saç rengini siyah mı yapsak? Evet, böyle daha iyi. Ama sakallarını tabii ki de değiştireceğim çünkü çok yaşlı gösteriyor. Böyle yapsak. Böyle yapalım bir. Bir saçını şimdi böyle yapalım. Ondan sonra kaşlarını şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak? Ya da böyle yapsak. Ya da hiç kaş mı yapmasak? Böyle çok bebek gibi gözüktü. Böyle daha iyi. Aa dur. Ay dur. Şu saçını değiştirsem mi diye düşünüyorum. Şu komik, şu sanki, oha, bu iyi değilmiş ya. Bu çok. Ya böyle uzun saçlar pek tercih etmiyorum açıkçası. Ama onun yerine şöyle bir şey olabilir. Haaland gibi. Ya da böyle, ya da böyle. Bir böyle bir şey yapalım ya. Ama böyle yapalım, böyle düz olsun. Ya çok yakışmadı sanki. Böyle bir kısa saçlardan devam edelim. Şu nasıl? Oo, bu tam oldu. Tamam, ben bununla kalacağım. Bu iyi bence. O tişörtü tabii ki de pantolonun dışına takacağım. Uzun kollu mu giysin acaba? Şimdilik bir kısa kollu giysin. Ondan sonra ince mi olsun? Ne? Böyle daha iyi. Tamam. Ayakkabısı. Şimdi en başa bir gidelim.
Tamam. Bu güzele benziyor. Ya da şu Adidas'lar da güzel. Şunlar da güzele benziyor. Bu güzele benzemiyor. Bu da güzel aslında. Bir Nike'ın ayakkabılarına daha gelmedik. O yüzden şimdi evde komşular inşaat yaptığı için benim burada yapabileceğim maalesef bir şey yok. İnşaat sesleri gelebilir o yüzden ama mikrofonu koyabildiğim kadar ağzıma yaklaştırmaya çalışacağım. Şöyle azıcık mikrofon problemleri çıkmış olabilir. Evet, şimdi tam oldu. Tamam. Şu Adidas'lar da Nike'lar da güzel. Karıştırdı, kafa gitti bende. Başka da yok. O zaman ben Adidas'ı mı alsam ya? Pek emin değilim. Of, şu Nike çok güzelmiş. O zaman bunu alacağım. Bunu ben <laughs> Jack Grealish gibi mi yapayım? Orta, normal yani. Bunları beyaz mı, siyah mı, mavi mi? Beyaz yapalım. Ya da mavi mi yapsak, ayakkabıya uysun. Beyaz yapalım. Eldiven olsun mu ki? Eldiven olmasın da şöyle yapıştırıcılar olsun. Yeşil var. Ondan sonra kırmızı da var ya da siyah. Siyah yapalım. Başka da animasyonlar. Aa, dur. Aa, doch. Animasyonları. Aa, gol attıktan sonra Jubel, also gol sevinci. Oo, bu güzel. Takla. Of, bu çok iyi hatta. Bu da var. Armschwung. Breakdance. Evet, bunu yapacağım. Breakdance çok iyi. Böyle yapacağım. Bunu nerede bu? Evet, bunu da böyle yapacağım. Şöyle devam edelim. Şimdi takıma bir bakalım. Türkiye'yi mi seçeyim? İspanya'yı seçsem.
Real Madrid'e gidebiliriz. Ya da FC Barcelona'ya da gidebiliriz. Ya da Al Nassr'a mı gidelim Ronaldo'yla? Ben pek emin değilim. Ya da İtalya'ya mı gitsek? Juventus'a falan. Inter Milan'da var. Of, Man City'ye mi gitsem? Ay, bir sürü takım var ya. Ben Manchester City'ye gideceğim. Şunu azıcık amatör yapacağım. Çünkü o kadar iyi değilim. Ama eğer çok kolay olursa yine yarım iyi yapabiliriz. Bu inşaata gerçekten başladıkları için özür dilerim. Planlanan bir şey değildi. Komşularım maalesef yapıyor. Ve video like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü 100 aboneye gerçekten geçmek isterim. Ve işte burada bütün kariyerlerimi görüyorsunuz. Bu arada bunlar tek benim kariyerlerim de değil. Arkadaş değil, kuzenlerimin de var. Bize geldiklerinde onlar da yapmak istedi. Kıramadım. Şimdi silemiyorum. Silmeyebilen varsa lütfen yorumlara yazın. Bunun şimdi ismini Bob yapalım. Çok uzun olmasın. Bob. Bu inşaat gerçekten çok sesli. Tamam, bunları geç. Of, yakışmış. Haberlere bir bakalım. Bakalım ayın en iyi oyuncusu olabilecek miyiz? Ve bu karakterde hedefimiz Ballon d'Or'u kazanmak. Eğer Dünya Kupası varsa onu da kazanmak isterim. Ve evet. Şöyle bir başlayalım. De Bruyne'ye karşı. De Bruyne ile değiştirilmişiz.
Da kommt der Wechsel, heißt also, es kommt hier
Şu sesi nasıl değiştirebilirim bilmiyorum. Bu böyle iyi.
tatsächlich zum Debüt.
2-1 kaybediyoruz.
Frisch aus der Jugendakademie und jetzt sind wir natürlich gespannt. Ich glaube ja, das ist so jemand, dem kann man es durchaus zutrauen, hier ohne Nerven durchzustarten.
Aldık topu. Koş.
Jetzt kann's eng werden.
Bum.
Ballgewinn durch dieses frühe Stören. Könnte der Ausgleich sein.
Ay, yapamadım.
Oh, er ist zur Stelle.
Eine unglaubliche Parade macht diese tolle Chance zunichte.
Jetzt die Ecke gut reinbringen. Dann gibt's vielleicht doch noch die Chance, hier ein Unentschieden zu erreichen. Erstmal der Befreiungsschlag.
At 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 at. Bana at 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 at.
Rodri.
Bana at at at. Bana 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 bana.
Schön vorbeigekommen.
Atsana ya.
Ball wird hier erstmal geblockt.
Şimdi burada çok konuşmayacağım. Yoksa
Stark dazwischen gegangen. Nicht zum ersten Mal heute.
oy. Yolla.
Er nimmt den Volley.
Bana yolla, bana yolla, bana yolla, bana yolla. At. Ne oldu?
Ah, das ist abseits und wir haben's gesehen, da war zu wenig Bewegung in der Mitte.
Offside mi, ne yaptım ki ben?
Klar, auf den Ball lauern, das ist eine gute Strategie, aber so statisch, also so leicht auszurechnen, darf man natürlich auch nicht sein.
Kurz vor Spielende kommt Manchester City nochmal. Geht hier vielleicht noch was in Richtung Ausgleich? Da zahlt sich das frühe Stören aus. Ballgewinn. Vielleicht der Ausgleich. Kein Grund zu... Rodri!
Şut ve gol. Rodri gol attı.
Das Tor, der Ausgleich. Was ist das für eine Schlussphase? Jetzt kann hier alles passieren.
Benim golümü çaldı be.
Stark, wie er sich da durchgesetzt hat und dann auch cool geblieben beim Abschluss.
Neyse. 2-2. Bakalım.
Das ist doch genau das, was wir sehen wollen. Ein spannendes, enges Match und jetzt haben wir hier auch wieder einen ausgeglichenen Spielstand.
Bu golde gol, bu maçta mecbur bir gol atmalıyım.
Ja, da gibt's gute Anspielstationen. Nochmal der Angriff und es ist klar, die wollen hier mehr als dieses Remis.
Yoksa çok kötü gözükürüm. Bam ve gol.
Sie machen das Tor.
Und damit die späte Führung.
Bob Junior gol attı.
Jetzt läuft die Zeit für sie. Wir schauen nochmal auf dieses Tor und wir sehen.
Bekleyin. Videonun sonrasında kestim çünkü inşaat yapıyorlardı ve şimdi devam edebilirsiniz. İyi seyirler.
Die Entscheidung.
Yolla yolla yolla.
Lange ist hier nicht mehr zu spielen.
Yolla yolla sana. Haaland yolla ya Haaland.
Wird das die Entscheidung?
Hoppa. Gol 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 gol.
Doppelschlag, da ist es. Sie machen gleich das nächste Tor und das ist wichtig. 2 Tore Führung jetzt.
Bakın bakın nasıl yerde yatıyorlar. Haha.
Klasse, wie sie da ihr Spiel aufziehen.
Bob Junior'un bu kadar iyi olduğunu beklemiyordunuz değil mi?
Dem Gegner ihr Spiel aufzwingen. Ja, das ist Ballbesitzfußball. Und da fällt das Tor.
Şimdi oh.
Jetzt können wir gespannt sein, was hier noch passiert.
İki golümüzü bile attık.
Aktueller Spielstand 4:2.
Şu anda maç oynayanlardan oyuncular...
Da passt früh auf und hat den Ball.
Oha. Oturdu adam resmen.
Regulär sind's hier noch 3 Minuten.
Hoppa. Al. Koş.
Rodri.
Yolla. Yolla. Geri yolla. Geri yolla.
Die Mitspieler wollen ihm helfen.
Geri yolla.
Jetzt Ist er durch. Der Kerl ist on fire. Das war schon sein drittes Tor im heutigen Spiel.
Gol sevinci yapmayacağım. Üçüncü golü yediler. Daha yeni Manchester City'ye geldim.
Wir schauen noch mal auf die Wiederholung.
Üçüncü golümü bile attım ya.
Da setzt er sich durch.
Çok iyi bir başlangıçtayım bence.
Und hier sehen wir, wie er die gesamte Abwehr einfach abhängt.
Und Wolf, am Ende hat er auch noch die Ruhe, den Ball ganz cool im Tor unterzubringen.
Hop hop.
Jetzt ist der Platz da. Sie haben immer noch den Ball.
Hoppa.
Sie können es machen. Die Gefahr scheint erstmal bereinigt.
At.
Das war ein hervorragender Zweikampf.
Denediğim şey olmadı. Aldım, aldım, aldım. Yolla.
Sie gehen schon früh drauf, gehen auf Ball.
Oh, asist.
Der ist drin!
Yes, asist yaptım. Asist yaptım. 3, 4 gol, 1 asist. Hatta 2 asist bence.
So, nochmal die Wiederholung. Die Szene wird der Trainer der Mannschaft garantiert noch häufiger zeigen.
Çünkü Rodrigo benim golümü çaldı.
Was für ein Ballverlust da. Und dann geht's ganz, ganz schnell und der Treffer fällt. Das darfst du dir nicht erlauben.
Bu arada arkadaşlar, istediğiniz başka tarzda videolarınız varsa lütfen yazın çünkü artık video fikrim yok.
Kaum zu glauben. 6:2 steht es jetzt mittlerweile. Nur noch der Torwart vor sich.
Ve gol!
Und jetzt der Lupfer. Tor! Er macht's per Lupfer.
Lütfen yaptım. Lütfen Türkçeden ismi ne olduğunu bilmiyorum ama.
Was für ein geschickter Lupfer. Musst du dich auch erstmal trauen. Ist ein tolles Tor.
Ya dediğim gibi işte böyle video fikirleriniz varsa lütfen
Ja, guck mal. Ach, wunderbar.
Das ist eindeutig heute, zumindest bisher.
söyleyin. Çünkü benim video fikirlerim yok.
Mal sehen, ob sie hier noch zurückschlagen können.
Roblox'ta bilmem az istediğiniz bir şeyler yapabilirim.
Irgendwie. Da geht er vorbei.
Roleplay mi deniyor, ne deniyordu?
Klasse Chance jetzt. Verhindert da, dass es gefährlich wird.
Zaten dakikamız bitti. O kadar üzmeme gerek yok. Yolla, bana yolla, bana yolla.
Und da ist der Schlusspfiff.
Kazandık.
Spiel Nummer 1 bei den Profis, Buschi. Keine leichte Aufgabe.
4 tane gol attım ve maçın oyuncusu oldum galiba.
Wie lautet dein Fazit?
Çünkü topu aldım. Şöyle devam edelim. FC Bors <clears throat> boş ver. Şimdi bir bakalım durumumuz nasıl. Şimdi birazcık antrenman yapalım ki oyuncumuz gelişsin. Çünkü sol yukarıda gördüğünüz gibi Pep Guardiola bize nedense nasılsa mutlu değil. Ama neyse. Şimdi en zorlarını seçeceğim. Bir level atlayalım çünkü. Oyuncumuzu da bir azıcık geliştirelim tabii ki de.
Pas yapalım. Paslar yapalım. Ya ama o kadar çok pas atmayacağım. O yüzden bir bunu yapalım. Şöyle bir oynayalım. Simülasyon yapmayacağım. Yani. Boom. Ve A aldık. Yani iyi yapmışız. Oy. Burada kötüyüz gösteriyor. Bir bakalım gelişebileceğiz mi? İşte direkt yıldızlı karakterimize dönelim ki azıcık geliştirebilelim. Şimdi burada 2 dakika durduracağım çünkü bir işim çıktı. Ve geri geldim. Şöyle affedersiniz ikisi için. Aldık topu. Burada yapabileceğimiz bir şey yoktu maalesef. Çünkü adam direkt atış yaptı. Burada direkt üstüne gitmeliyiz. Adam oradan atış yapması normal değil. Aldım. Yine gol attı. E hadi be.
İdare eder diyor. Ama biz zaten topu almakta sadece azıcık defensif yani ya işte o lazım. Hop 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 hoppa. Suvi. Gol. Bu şimdi burada böyle arkadaşlarıma çok pas etmeyeceğim ki. Ay dışarı çıktı. Arkadaşlarıma çok pas etmeyeceğim ki Bob Junior'ı geliştirebilelim. Ve evet şöyle. Oha uçtum. Bob Junior. Ay nereye atıyorum be? Bob. Koş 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 koş. Bob Junior, Bob Junior, Bob Junior koşuyor. Bob Junior şut. Aa. Bu arada bugün çektiğim videoda Fortnite'ın update'i geldi. Fortnite videoları istiyorsanız da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın 3 level 3 olduk. Ama bence iyi yaptık. Şöyle bir devam edelim. 4 tane gol atmışız ilk golümüzde ve haberleri çıkmışız. Wow. Haberlere bir bakalım. Gündoğan. Ama Gündoğan Türk ismi değil mi arkadaşlar? O zaman niye Almanya'dan geliyor? Onu hiç anlamıyorum. Bence çok saçma. Şimdi arkadaşlar bu videoyu da yapacağım. Pardon bu video diyorum. Bu maçı da yapayım ve ondan sonra bu videoyu bitireceğim. Çünkü
Wir sehen den Wechsel.
çok işim var bugün.
Sie führen knapp und sie spüren so ein wenig.
Şunu.
Ah, wir müssen noch was tun, wir müssen neue Kräfte bringen, wenn das hier mit dem Sieg wirklich klappen soll.
Jetzt können sie vielleicht kontern.
Koşuyor. Koş, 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 koş.
Hier, das macht er gut. Die Riesenchance. Nicht das Tor, nicht die endgültige Entscheidung.
Ist das stark gemacht, tolle Parade, so kurz vor Ende. Die Hoffnung lebt.
Ben mi yaptım? Kendisi incinmiş. Evet, kendisi incinmiş. Kimseye kart falan yok.
Und jetzt erleben wir hier den Wechsel.
Ecke in die Mitte. Sie bringen den Ball raus nach dieser Ecke.
Yollasana.
Schöner Pass.
Bop bop. O aldı maalesef ama ben bunu geri alırım.
Ja, passt auf.
Şimdi şut ve gol.
Ist das hier die Entscheidung? Da ist er drin, ein tolles Tor.
Bob Junior gol attı. Kariyerimin 5.
Da ist der Abwehrspieler machtlos.
golü.
Was will er da machen? Der geht einfach vorbei.
Haaland'a geçtik ama Haaland'la arkadaş olmak isterim.
Ein unfassbarer Zug zum Tor.
Ve o yüzdense
Den Treffer will er einfach.
Spielstand 2-0 im Moment.
şöyle direkt gidelim.
Gute Ballführung.
Ama Haaland gelmiyor ki, adam koşmuyor.
Und das will er jetzt alleine machen.
Hop hop hop.
Nach wie vor lebt diese Chance.
Aa, offside, offside.
Das ist das Tor und ich glaube, das ist jetzt auch endgültig der Sieg.
Offside değil mi? Oh, değilmiş.
Der Vorsprung ist jetzt einfach zu groß.
Haaland'a asist yaptık. Çok iyi.
Wenn sie sie so kommen lassen in Überzahl, dann ist das Tor nicht mehr zu verhindern. Da bist du im Gehäuse machtlos.
Das wird heute wohl nichts mehr für Sie. Das Spiel ist fast vorbei.
Adamın freni yok resmen. Also bizim karakterimizin yaşlı Bob, yaşlı Bob Junior'ın resmen freni yok.
Jetzt ist der Platz da. Ah, das ist stark.
Golcü mü değiştiler bunlar ya?
4 Tore sind sie nun vorne. Sie machen mit ihnen, was sie wollen.
O.
Da war der Druck am Ende einfach zu groß. Sie haben permanent gedrängt und am Ende clever zugeschlagen. Da sehen wir es nochmal.
4-0 ist wirklich eindeutig. Eine ganz einseitige Partie. Jetzt ist er durch.
Haaland offside'a gitmeyin oğlum.
Ja, klasse, Ball erstmal weg.
Yolla yolla. Savlusun at.
Bernardo Silva jetzt mit der Chance.
Bernardo Silva atsana. Çok geç bekledi.
Was für eine unglaubliche Parade.
Direkt atsaydı gol olurdu bak.
Ah, Wolf, eine Riesenszene, fantastischer Reflex. Den habe ich schon drin gesehen.
Ecke in den Strafraum. Da aus enormer Entfernung.
<gasps> Gol.
Keine echte Torgefahr.
Gol attı. Jack Grealish.
Was für ein Treffer und was für eine Distanz. Das hat er wirklich gut gemacht.
Hier ist die Wiederholung nochmal. Er nimmt sich einfach mal ein Herz aus großer Entfernung.
Nice.
Dieser Volley, ein schönes Tor.
Wieder ein Treffer. 5-0. Das spricht eine deutliche Sprache. Stark gemacht, das könnte was werden.
Bob Babi.
Und da hat er den Dreierpack.
Ist der heute gut drauf? Das ist ja sensationell.
Tant. Dırı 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 dırı.
Den hält keiner. Der macht da vorne, was er will. Auch das war wieder ein super Tor. Klasse, wie sie da ihr Spiel aufziehen. Dem Gegner ihr Spiel aufzwingen. Ah, das ist Ballbesitzfußball.
Ganz stark gemacht, das gibt eine gute Gelegenheit. Was für eine Chance.
Hı?
Kein Tor.
Affedersiniz ama sanki popoma değdi.
Und jetzt ärgern sie sich natürlich. Das war kein guter Abschluss. Jetzt gibt's hier vielleicht die Chance.
Haaland, Haaland.
Ja, das Spiel ist gelaufen.
Haaland'a asist yaptım be.
Nächstes Tor. Sie sind ganz einfach überlegen. Das ist jetzt nur noch ein Trainingsspiel für sie.
Asist yaptı. O.
Dominante Vorstellung heute. Sie lassen wenig zu und sind selbst eiskalt vor dem Tor.
Adam top dibinde bekliyor.
Jetzt nimmt das alleine mit allen auf.
Oh, gehalten, das gibt's doch nicht.
Ama düşürdü beni.
Was für ein Duell. Nerven behalten, das war eine Glanztat.
Yolla, yolla Kadir'im, yolla. Hop, hop, hop. Bobby, Bobby.
Bernardo.
Bernardo Silva atamaz ki. Ben ne için buradayım oğlum?
Jetzt können sie es machen. Macht er ihn? Ja, er macht ihn. Tor im 1 gegen 1. Wunderbar gelöst.
Bir tane daha gol atıp çok güzel bir...
Sehen wir hier nochmal in der Wiederholung.
Da ist der Schlusspfiff.
Gol atmam imkansız.
Unser heutiger Sieger heißt Manchester City.
4 gol atmışız yine.
Es war ein super Spiel. Wir sehen hier die Freude, wir sehen die Begeisterung.
Kaptan olmuşuz.
Ein klarer Sieg, eine dominante Vorstellung.
Ana Pep Guardiola ilk gün ikinci maçımızdan bizi kaptan mı yaptı?
Ja, passt auf.
O zaman bu bize inanmaz. Aslında bu adam bize inanmaz. İmkansız arkadaşlar. Eğer bu videoya en az 5 like gelirse ve 10 izlenme olursa ikinci bölümü çekerim. Ya da Ultimate Team istiyorsanız yazın. Ve Pep Guardiola. Roma FC'den devam edeceğiz. Dediğim gibi. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 5 like'tan sonra ikinci bölümü gelecek. Güle güle.